Merhaba sevgili E-Motor takipçileri. Bugün sizlere Türkiye'de satışta olan tek veya çift kişilik kullanım imkanı sunan üç tekerlekli elektrikli motosiklet modellerini tanıtacağım. Bu modeller şehir içi ulaşımı kolaylaştıran, çevre dostu ve ekonomik seçenekler sunuyor. Kanalımız her geçen gün büyümeye devam ediyor. Sen de kanalımıza abone ol, güncel ve haftalık elektrikli motosiklet, scooter, bisiklet ve moped videolarımızdan anında haberdar ol. Haydi modelleri yakından inceleyelim. İlk modelimiz Regal Raptor Solo. Bu model şehir içinde kompakt yapısıyla dikkat çekiyor. bin watt motoru ve altmış volt yirmi amper saat aküsüyle size kırk elli kilometrelik bir menzil sunuyor. Şarj süresi ise sadece beş altı saat. Bu modelin maksimum hızı otuz beş kilometredir. Ayrıca disk ve kampana fren sistemiyle güvenli bir sürüş sağlıyor. Kompakt boyutları sayesinde dar alanlarda rahatça manevra yapabilirsiniz. Tek kişilik ve çift kişilik kullanımlar için oldukça ideal bir model olarak değerlendirebilirsiniz. Şimdi sırada Zlin Motors'un dikkat çeken modeli Luna var. Türkiye pazarında hızla yükselen ve güçlü bir marka olma yolunda önemli adımlar atan Zlin Motors, genişleyen yedek parça ve servis ağıyla kullanıcıların güvenini kazanıyor. Luna modeli bin watt motor gücüyle performans odaklı bir seçenek sunuyor. yüz seksen kilogramlık yük kapasitesiyle istikrarlı ve güvenli bir sürüş sağlarken altı ile sekiz saatlik şarj süresiyle otuz beş ile kırk beş kilometre arasında bir menzil sunuyor. yirmi beş kilometre hızı ise oldukça ideal seviyelerde. Modelin L E D farları, hidrolik direksiyonu ve saklama alanlarıyla oldukça performans odaklı bir üç tekerli model olarak öne çıkıyor. Ayrıca bin watt motor gücü, yokuşlarda ve zorlu sürüş koşullarında performansı artıran önemli bir avantaj sağlıyor. Zlin Motors Luna hem şehir içi hem de günlük kullanım için ideal bir seçenek olarak öne çıkıyor. Bir diğer modelimiz Motolux F X sıfır sekiz. Bu üç tekerli modelimiz altı yüz watt motor gücü ve elli ila altmış kilometrelik menziliyle güçlü bir seçenek olarak değerlendirilebilir. yirmi beş kilometre maksimum hıza sahip olan model fren sistemi olarak ön disk arka kampana sistemine sahip. Ayrıca geri vites fonksiyonu ve yüz seksen yedi kilogram yük kapasitesiyle oldukça pratik bir model. Modelleri tanıtmaya devam ediyoruz. Kanalımıza abone olarak bize destek veren tüm izleyicilerimizin sorularını ayrıntılı bir şekilde yanıtlıyoruz. Siz de aramıza katılın, sorularınızı bize iletin ve birlikte keşfedelim. Şimdi de APEC A P M ikiye bakalım. bin watt motor gücü sahip olan bu model Viarla jel batarya tipine sahip ve yirmi beş kilometre maksimum hıza sahiptir. Modern tasarımı ve fonksiyonel özellikleriyle dikkat çeken bu model yedi sekiz saatlik bir şarjla otuz altı kilometrelik bir menzil sunuyor. Ayrıca dijital hız göstergesi ve arka kilitli bagaj gibi özelliklerle şehir içi hayatınızı kolaylaştırıyor.
E-Mon Capri ise bin üç yüz watt motor gücü ve estetik tasarımıyla oldukça özel bir model. kırk beş ila elli kilometrelik menzili ve altı ila sekiz saatlik şarj süresiyle pratik bir kullanım sağlıyor. Mercek farları, alarm sistemi ve geri vites fonksiyonuyla her yaştan kullanıcı için ideal. Yol durumuna göre maksimum yirmi beş kilometre saat hıza ulaşabilir. Ön ve arka fren olarak kampana kullanılan bu model birçok kullanıcı tarafında tercih edilen modeller arasında yer almaktadır. Son olarak Yuki Pony, sekiz yüz watt motor gücü ve kırk ila elli kilometre menziliyle sade ama etkili bir tasarıma sahip. iki yüz altmış beş kilogram yük kapasitesi ve ön disk arka kampana fren sistemiyle ekonomik ve güvenli bir seçenek sunuyor. altı ila sekiz saat şarj olma süresi olan bu model maksimum yirmi beş kilometre hıza sahiptir. Değerli izleyicilerimiz, her hafta güncel ve ilgi çekici içeriklerle karşınızda olmaya devam ediyoruz. Peki bu modellerden hangisi sizin için en uygun? Düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.